Bizim artık yeni bir renge, yeni bir heyecana ihtiyacımız var.
Ay hayır olmaz. Allah Allah. Ben Hidayet'ten çok memnunum. Başka birini de istemiyorum. Ne zaman Hidayet evlenir gider o zaman birini alırız.
Evlenir gider mi?
Evet. Ancak Hidayet'e bir kısmet çıkar, evlenir gider. O zaman biz de yeni bir yardımcı buluruz.
Ay inşallah hanımım.
Yani bu Hido kısmet bulup evlenirse bizim evden kesin gidiş mi yapacak?
E yani.
Ama nerede canım o kısmet? Yıllardır bekliyorum, kısmet gibi bir kısmet çıkmadı ki karşıma.
Öyle deme canım. Ya çıkarsa?
Afiyet olsun.
Ah sağ ol Rıfkıcığım.
Huzur ve güven içerisinde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Sitemizde asayiş Berkemal. Her şey kontrolüm altında.
Ay çok alem çocuk bu Rıfkı ya.
Bu gerçekten var ya süzme salak. <laughs> Salak, süzme, süzme.
Türk malı ho, Türk malı hey, problem yok, her şey okey.
Rıfkı, gelsene.
Buyurun Bahattin Bey.
Gel çabuk buraya. Şişt, oğlum sen bekardın değil mi?
Evet efendim, maalesef.
Aslanım benim.
Niye ki?
İçimden geldi, öpesim geldi seni.
Allah Allah.
Şişt, sen kahvaltı ettin mi? Aç mısın?
Bahattin Bey, bu tuzak soru mu? Ben doğuştan açım. <laughs>
<laughs> Ay nasıl da komik. Doğuştan sempatik. Sanki oyuncak ayı gibi. <laughs> Hem yakışıklı hem karizmatik. Şişt, hadi gel otur bakalım bizimle kahvaltıya.
Efendim yok, size afiyet olsun. Ben görevdeyim şu anda.
Başlamışım görevine, yemişim görevini. Görevine kine. Gel diyorum ben sana. Aa, gel oğlum. Ya ne ayıbı, ben söylüyorum. Geç otur şuraya.
Saygılar.
İdo'cum sen de gel şuraya otur bakayım.
Ne?
Ya patronun konuşuyor, gelsene.
Ya ama Bahattin Bey ben...
Aa, otur diyorsam otur işte.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu me. Türk malı ho, Türk malı hey, problem.
Ne içersiniz? Anlat bakalım Rıfkı Bey.
Neyi anlatayım efendim?
Ebenin nikahını ne anlatacak? Kendinden bahset. Mesela ne burcusun?
Ben boğa burcuyum.
Aa, Hido sen ne burcuydun?
Ben de oğlan.
İkisi de büyükbaş. Kesin çok iyi anlaşırlar.
<laughs> Sen kaç yaşındaydın?
23 yaşındayım.
Ne? 23. <laughs> Çocuk irisi işte.
Siz kaç kardeşsiniz Rıfkı?
7 kardeşiz efendim.
Öbürlerini de sen yedin galiba Rıfkı.
Yok. Onlar köydeler. İstanbul'da bir tek ben yaşıyorum.
Köy. Yani köyünüz mü var? <laughs> Demek baban da köyün ağası oluyor. Aa, bunların köyde yemişliği de vardır. Var mı?
Evet evet. Portakal bahçelerimiz var bizim.
Aa, <laughs> yırttın kız, yırttın.
Ay ben niye yırtıyorum Bahattin Bey?
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.
Maşallah. Oğlumuzun da sesi pek güzelmiş. Titret yavrum, titret. Hadi bakalım. Şimdi sıra sizde çocuklar.
Hidayet Hanım, siz daha önce hiç evlendiniz mi?
Sana ne Rıfkıcığım?
Aa, olur mu? Cevap ver çocuğun sorusuna.
Hayır, evlenmedim.
Ben de hiç evlenmedim.
Belli oluyor.
Şimdi sen ona bir soru sor hadi.
Ya ben soru sormak istemiyorum Bahattin Bey.
Olmaz öyle şey. Format gereği soracaksın. Format bu.
Ya ne formatı bu ya?
Ya Bahattin hadi yeter ama bak üzülüyor kızcağız.
Ne güzel eğleniyoruz işte. Emekliliğin tadını çıkarıyorum karıcığım.
Hadi kızım sen de üzme Bahattin abini, sor bir şey.
Şeyi sorsun şeyi.
Neyi? Aa, ay, hiç öyle şey sorulur mu?
Ayol niye sorulmasın? Belki vereceği cevapla kadının fikri değişir.
Kızım sen kafana göre sor bir şey hadi.
İyi peki tamam. Rıfkı, aşk mı para mı?
İkisi de değil.
Oho!
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu.
Yavaş oğlum ya. Ay. Of. Ay nasıl dayanacağım? Ay. Ah. Ay ay. Ay ne kuvvetli bir çocuk bu. Ay resmen bunda ayı kuvveti var. Aa!
Bahattin çok ayıp oluyor ama artık ya.
Rıfkı, bugüne kadar site güvenliğinde kahramanca mücadele ettiğin için maaşını 2 katına çıkarıyorum. Ayrıca önümüzdeki 4 gün içinde evlenirsen de bir yuva kurarsan da bütün beyaz eşyaların benden.
Bahattin Bey, benim şerif üniformam daha iyiydi sanki. Ben bu takım elbiselerle nasıl devreye gezeceğim sitenin içinde? Hem bunlar kirlenir efendim.
Oğlum sana kim devriye gez diye bu takım elbiseleri giydirdi? Sadece kızı karşılayacaksın bahçede, eğileceksin önünde ve yüzüğü vereceksin. Tamam mı? Aynen bunun gibi.
Kutusuyla mı?
Sana ne kutudan? Sen yüzüğe odaklan. Anladın?
Baş üstüne efendim.
Ya yeter arkadaş ya. El alem neyle uğraşıyor, ben neyle uğraşıyorum ya?
Çalıştın mı nasıl teklif yapacağını?
Yo, çalışmadım.
Zaten çalışsan şaşardım. Beni izle. Kızın önünde eğiliyorum. Aman Allah'ım, testosteron adama neler yaptırıyor.
Bak ya. Ulan 80 milyon nüfusta gel böyle komşu beni bul ya. Ne oluyor lan?
Kızın önünde eğildin ve teklifini yapıyorsun. Bir ömür boyu benim eşim olur musun? Aşkım.
Estağfurullah Bahattin Bey. Siz benden daha iyilerine layıksınız.
Ana! Ne oluyor lan? Film nereye gidiyor ya?
Salak! Ben sana yapmıyorum ki. Sen kızmışsın gibi ona teklif yapıyorum. Anladın mı?
He, tamam şimdi anladım ben. Kıza öyle teklif edeceğim.
Evet.
Ya bir an çok korktum Bahattin Bey bana söylüyorsunuz diye.
Tövbe tövbe ya. Ya insanın aklına neler geliyor arkadaş. Ben de Bahattin abi ne sandım ya.
Ay mis gibi hava.
Aynen hanımım.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Rıfkı bu ne hal?
Aa, Rıfkı mı bu? Ben de bizim bahçeye dombili bir martı kondu sandım.
Almadan gelme kızım. Hadi.
Bağışla Bahattin Bey. Hidayet Hanım, benimle evlenir misiniz?
Aa. Ay tabii ki hayır. Kalk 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 kalk. Rıfkı, ben senden 15 yaş büyüğüm. Nasıl evleneyim ben seninle?
Ya Hidayet abla, sen o kadar yaşlı mısın?
Bak elimden bir kaza çıkmadan yıkıl karşımdan.
Bahattin Bey, cevap olumsuz.
Fark ettim.
Efendim bir de pantolonun dizi kirlendi biraz.
Önemli değil. Çek şuradan.